Tekrar birlikteyiz değerli izleyicilerimiz. Ee, istifal babını, kalıbını inceliyorduk. İstifal kalıbında e, bakın misal fiil e, de olabilir. E, mesela isteykane, yesteykinu, istikanen, e, hani iste kısmı bunun e, kendi kalıbının ilavesi. Görüyorsunuz yekane kendi üçlü fiil. Kesin inandı. Yesteykinu, istikanen. Evet. Mesela vakafe başı hani e, hem başı illetli fiille başlayınca vecede gibi, vakafe gibi ne oluyordu? Misal fiil oluyordu. Mesela bakın vakafe bu kalıba gelince ne oluyor? İstevkafe. İste kısmı ekleniyor değil mi?
Hı hı.
İstef'ale yaptığımıza göre vakafeye eklediğini düşün.
Kafe.
İstevkafe, yestevkifu, istikafen oluyor.
İstiqafen.
Ee, bu da ne manaya geliyor? Durdurdu manasına geliyor. Çok çok yapınca değişik değişik fiiller cümle örneklerinde var, alıştırmalarda var. Anlaşılmayacak hiçbir şey yok. Bol bol tekrar sadece Allah için vaktimizi vereceğiz. Kur'an hatırına değer. Aynı zamanda ibadet hükmünde oluyor. Evet, istifal kalıbında muzaaf fiil olabilir. Bakın böyle istifal kalıbında misal fiil olduğu gibi muzaaf fiil. Mesela istedelle, delle fiili değil mi?
Delil göster.
Delle, isteği ekleyince ne oluyor? İstedelle. Mana nedir? Delil gösterdi. Efendim bunun muzarisi nedir?
Yestedillu.
Yestedillu. Mastarı nedir?
İstidalen.
İstidlalen. Tamam? İstidlal. Yani delil göstermek manasında. E, istedelle yestedillu. Tabi bunun bir sonraki ekranda ama mazi ve muzarlarına bakabiliriz. Mesela istifal kalıbında nakıs fiil olabilir. İstifal kalıbında nakıs fiil. Yani nasıl? Hani demin saka geçmişti. Bu kalıba koyarsak isteska, yesteski, istiskaen, yani su istedi.
Sonu illetli.
İsteska, yesteski. Bir sonraki ekranımıza bakmadan e, önce evet istedelle e, neydi? Delil gösterdi. Yestedillu delil gösteriyor. Mudaf fiilin devamı. Bakın istedelle, yestedillu. Gene yazalım tahtamıza. Yes tedillu. Bakalım bunun ismi faili nasıl olur?
Müs
Y'yi atıp ne yapıyorduk arkadaşlar? Mu kayıyoruz.
müstedillu.
Bunu da isim haline getiriyoruz. Müstedillün, yani böylece delil gösteren.
Müstedillün.
İsmi mef'ulü?
Müstedellün.
Evet.
Dal.
Müstedellün. Gösterilen olmuş oluyor. Peki istidlalen, istede mastarı da nasıl? İstedelle, yestedillu, istidlalen ya da istidlalen, çünkü zaten yerine göre hani harekesi konacak.
İstidlalen.
Mansup olması durumunda yestedillu diyorduk. Yestedillül. Len koy mesela. Len yestedille olmuş olacak.
Yeste
Meczum hali nasıl olur? Meczumu hatırlayalım arkadaşlar. E, cezim hani mesela lem getiriyoruz farz edelim. Şuraya yazalım.
Yes. Tedillu. Mesela lem getirdiğimizi düşünelim. Burada e, şeddeli fiillerin cezim yapılması, değil mi? Ötre yerine üstün ya da esre veyahut da açılım yapılabilir.
Üstünle. Üstün.
Hani istedlele yestedlilu ya. Yestedlilu. Hani açılımını düşün. Hı hı. Şunun açıldığını düşün. Yestedlilu. Açılım, açılmış hali yestedlilu
Lil.
olunca lem koyduğun zaman burası cezim olacak. Lem yestedlil. Değil mi? Çekimini yaparsan lem yestedlil, lem yestedlila, lem yestedlilu.
Lem yestefillah, lem yestefillah.
Yani o tarzda da olur. Bu tarzda da e, yapılır arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yestedille tarzında birincisi, ikincisi de yestedlil tarzında. E, su istedi vardı hani bir öncekinde isteska, yesteski, yesteski. O da bu sefer e, nakıs nasıl yapıyorduk? Hani rama, ramin oluyordu. Hatırlıyor musunuz? Rama, ramin oluyordu. İsteska, yesteski deyince bakın hep e, ona dönüyor. Yani ramayı iyi biliyorsak yes, tes, ki, ramin diyorsak bunu atıyorduk değil mi? Müsteskin oluyordu. Ha, el takısı koyacaksak el müsteski, yani e, ismi faili. Peki müsteskin e, burada gördüğümüz gibi ismi faili, müsteskan olursa ismi mef'ulü olmuş oluyor.
İsim mef'ul olur.
İsteska yesteski mastar nasıl geliyordu?
İstiska
İstiskaen.
İstiskaen.
Mansup hali nasıl gelir?
Yestes.
İsteska yesteski, esreden sonra gelen y'ye üstün rahatlıkla konulabiliyordu.
Ki.
Yesteskiye.
Yestesqiye.
Hah, len yesteskiye gelir.
Yestesqiye.
Evet, e, buradaki mesela meczum hali, bunun cezim yapıldığını düşünelim.
Yestes.
Yesteski e, sonunda illet harfi olunca yesteski, yestes, evet arkadaşlar, yesteski. Şimdi bunun meczum hali mesela bunun başına gene meczum cezmeden edatlardan
İllet düşer.
İllet harfi düşer.
o kadar. Sadece illetin düşmesi, düşmesiyle. Lem yesteski. Tabi devam ederken lem yesteskiya, lem yestesku diye devam eder. Evet. Arkadaşlar e, durum bu. E, istifal kalıbında mesela ecvef tarzında bir şeyler de gelebilir. Yani olabilecek, Kur'an-ı Kerim'de gelebilecek bütün seçenekleri burada göstermiş oluyoruz. Bakın mesela istekame. Hepsinin başında iste var. Mesela kame. Bunun üçlüsü kame.
Kame dosdoğru ol, e, istes, istekame dosdoğru oldu. İstekame yestakimu e, istikameten. Hatırlarsanız ecvef fiili hani içinde illet olunca sonda kapalı T hani geliyordu.
Sonuna ta'yı marbuta alıyordu.
İstekame yestakimu istikameten olmuş oluyor. E, dosdoğru oldu manasında. Başka ne yapıyorduk arkadaşlar? Emir mesela nasıl yaparız? E, şuradan az bir miktar silelim. Kendimize yetecek kadar. Evet. İstekame yestakimu. Yestakimu. Emir.
Muzari harfi gider.
Attık. Ne koyacağız?
Hemze.
Hemze getirdik.
Hemze.
Esreli.
Sonunu ne yapacağız?
Cezim.
Cezm.
Cezim. Peki bu sefer bir şey devreye giriyor.
İstakim.
Yani uzatmadan sonra cezim gelince o
Y düşecek.
Gelmeyecek için düşer.
uzatma ne yapar? Düşer. Geride ne kalır?
İstakim.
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 Ama burada cezim yaptık. E, tesniye elifine yapınca bu düşen gene geri gelecek.
Geri gelecek.
İstakim, istakima, istakimu, değil mi?
İstakim. İstakimu.
Bu şekilde devam edecek. Arkadaşlar başka emrini yaptıktan sonra e, ismi fail hatırlayalım. İstekame yestakimu müstakimun, yani dosdoğru olan manasında.
Müstakimun.
E, müstekamun olursa
İsm mef'ul.
Mef'ul.
ismi mef'ulü. Müstakimun ismi faili, müstekamun ismi mef'ulü, dosdoğru olunan manasında.
İstakim. İsm
Mansup hali yestakimu nasıl mansup, mansup olur? Sadece harekesiyle, değil mi?
Me.
Arkadaşlar. Mesela mansup yapmak için en, en mesela mastar haline getirir. En, len, key, izen. Onlardan biri geldiğini düşünelim. Yestekime. O kadar. Yestakimu yerine yestekime demiş oluyoruz. Mansup hali bu. Bir sonraki ekranımızı alalım. Cümle örnekleri var. Ee, bakın burada da mesela istelka. İstelka uzandı demek. İstelkal veledu ala seririhi. Çocuk yatağına uzandı.
Yatağın üzerine.
İsteykaza, yakaza, bakın onun aslı. Bu kalıba girince isteykaza. Yesteykizu istikazen.
İstikazen.
Evet. İsteykaza, isteykaste, uyandırdın. Fi ehadi eyyami ramadane ve ente meridun cidden. İsteykaza uyandı manasında. İsteykaza ne manada?
Uyandı.
Uyandı.
Uyandı. İsteykaste fi ehadi eyyami ramadane.
Sen uyan.
Ramazan günlerinin birinde. Fi ehadi eyyami ramadane. Ramazan günlerinin birinde uyandın. Ve ente meridun cidden.
Sen çok hastaydın.
Çok az.
Ve sen çok hastasın. Maza tef'alu.
Tef'alu. Ne yaparsın?
Ne yaparsın böyle bir durumda?
Mesela böyle tabip.
Ezhebu ila tabibin müslimin.
Doktora gidin.
Müslüman bir doktora giderim.
Müslüman.
Müslüman bir doktora giderim. Ve iza talebe minni, eğer benden isterse en en üftira, e, ne yapmamı isterse, iftar etmemi isterse esma'u kelamahu,
İsterse eftara, eftara, iftar etmemi isterse.
Dinlerim sözünü.
Sözünü dinlerim.
onun sözünü dinlerim. Evet. Ee, burada kitaptan pek çok örnekler var. Oradan yapılabilir. Biz daha çok ayet örneklerinden yapalım vaktimizin el verdiğince. Bir sonraki ekranımızı alalım. Evet, değerli izleyicimiz, sıra geldi. Ee, if ilal babına hani bütün olarak vermiştik. Şimdi tek tek inceliyorduk. If av ale, yef av ilu, if i alen. Bunun da en meşhur bütün gramer kitaplarında söylenen hali İğşevşebe, ya'şevşibu, İrşişa ben.
Ya ya şi şa ben.
Yemyeşil oldu manasında. Yani mübalağa ve tekit için bu kalıp e, kullanılıyor. E, mesela irşevşebe, irşevşebetil ardu. Yer yani yemyeşil oldu.
Yer yemyeşil oldu.
Zaten uşbun ot demek. İrşevşebe e, de yemyeşil oldu. Yani çok ot bastı manasında kullanılıyor. Kökünde hani e, şey var. Mesela burada ihşevşenetil ardu, yer çok sertleşti manasına gelmiş oluyor. Devam edelim. Değişik değişik e, örnekler var. Bunlar tabi diğerlerine göre daha az kullanılıyor arkadaşlar. Bakalım. Mesela if avvele, yef avvilu, if ivvalen. İşte iclevveze, iclevveze develer çok hızlı gitti derken feale kısmı kendi kök harfimiz. Geri kalanlar da nerede ilave yapıldığını gösteriyor. İclevveze, yeclevvizu, iclivvazen işte e, develerin çok hızlı gitmesi için kullanılan bir fiil. Başka ifil ilal babı if'alle, yef'allu, if'ilalen. Bu da daha ziyade hani renklerde bakın ihmarra, yahmarru, ihmiraran, yani kıpkırmızı oldu manasında.
Bir de kusurlarda. Yahmaru,
Ee, bakalım örneğimize bakalım. İhmarratil verdetü.
Çiçek, gül.
Gül kıpkırmızı oldu. Fil hadikati.
Bahçede.
Bahçedeki gül kıpkırmızı oldu. Pek çok kızardı. Yani renk bildiriyor. İhmarra fiilinin ifade ettiğinden daha kuvvetli bir anlam. Hani daha önce de vardı ya ihmarra kızardı. İhmarra dersem daha bir tekit olmuş oluyor. Çok kızardı. Bir sonraki ekranımız.
Evet. İğvace. Bakın hani orada ivecce vardı. İğvace dersem daha böyle bir tekit oluyor. İğvacel gusnü. Dal çok eğrildi. Yani kusur bildirmiş oluyor. Ee, böylece sülasi fiillere ek harf ilavesiyle kurulan sülasi mezit, yani üçlülere ilaveli fiiller sona ermiş oldu değerli arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı işte gördüğümüz istifal babı ve diğerleri ayetlerimize bakalım. Ee, <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Ve en istagfiru rabbekum sümme tubu ileyhi yumetti'kum meta'en hasenen ila ecelin müsemma. Evet. Ve en istagfiru.
İstiğfar ederseniz
İstağfera yestağfirunun emri. Yestağfiru arkadaşlar. Yestağfiru. Şöyle hatırlayalım.
bağış diledi, diliyor.
Bağış istedi, af istedi.
Firu.
Yestağfiru. Şimdi emrini nasıl yapardık?
İstağfir.
İstağfir. Çekimini yapalım. İstağfir, istağfira, istağfiru.
İstağfir, istağfira, istağfiru.
Evet. Yani e, İstağfiru rabbeküm. Rabbinizden bağışlanma isteyin. Hatta hatırlayın, mine gerek yoktu.
Bağışlanma dileyin.
Nokta nokta den istedi.
Evet.
Ee, Rabbinizden bağışlanma isteyin. Sümme sonra, sonra tubu ileyhi.
Sonra ona tövbe.
Tabe yetubu. Bakın orada orayı da hatırlayalım. Tabe yetubu nasıl emir yapılır? Yetubu.
Tüp.
Evet. Burası da cezim. Ee, uzatmadan sonra ne oluyordu?
Vav düşer.
Düşüyordu. Tüp. Çekimini yaparsak tüp, tuba, hani geri geliyordu.
Tüp, tüba, tuba.
Kul, kula, kulu değil mi?
Evet.
Tüp, tuba, tubu.
Tüp, tuba, tubu.
Sümme tubu. Sonra tö ileyhi, ona tövbe edin. Ki yumetti'küm. Bakın emrin cevabı da ne oluyordu? Cezimli oluyordu. Metta yumettu faydalandırdı. Yumetti'küm. Yani Rabbinizden bağışlanma isteyin. Sonra ona tövbe edin ki yumetti'küm, sizi faydalandırsın.
Sizi faydalandırsın.
Yumetti'u iken emrin cevabı nasıl geliyor? O da aynı şekilde cezimli geliyor. Sizi faydalandırsın metaan hasenen. Güzel bir metayla, güzel bir faydalanmayla sizi faydalandırsın. İlâ ecelin müsemma.
Belirli bir vakte
Belirli bir süreye kadar sizi faydalandırsın. Ve yu'ti küllezî fadlin fadlehu. Yu'ti. A'ta yu'ti.
verdi. Vermek.
Evet, verdi demek. Yu'ti. Bu da cezimli olduğunu gösteriyor. İlletli fiillerin a'ta, yu'ti E, yü'ti denmesi düşen illetin y olduğunu gösteriyor. Bu da nasıl burada hani cezim yapmıştı. Buradaki cezim devam ediyor. Yü'ti versin külle zi fadlin, her fazilet sahibine, külle neydi? Her. Her fazilet sahibine fadlehu. Yani faziletini, e, faydasını, iyiliğinin e, karşılığını demek istiyor.
Onun fazla
Versin fadlehu. Ve in tevellev.
yüz çevirir.
Tevella yetevella.
Yüz çevirirseniz
Ha, in neydi?
Yüz çevirmek.
Şart yapıyordu. İn tevellev, eğer yüz çevirirseniz fe inni, muhakkak ki ben, ben ehafu, korkarım aleyküm, sizin üzerinize azabe yevmin kebirin, büyük bir günün azabından korkarım.
muhakkak ki korkarım üzerinize büyük
Bir sonraki ekranımıza bakalım. Evet. Ya eyyühellezine amenu.
Ey iman edenler!
Ey iman edenler. Bakın. Ya eyyühellezine amenüste'inu. Aslında bu istiane yesta'inu. Yardım istedi demek. İstiane yesta'inu. Yardım istedi demek. Ee, emrini düşünün. Bakın şurada muzarisi var. Yesta'inu. Y'yi at. Ee, cezimli olduğu için
yesta'in
Hemze geliyor.
hemze koyacağız. Çok güzel.
İsta'in
İsta'in. İsta'in. İsta'ina. İsta'inu.
İsta'inu
Tabi e, vasıl hemzesi olduğu için geçiş yapılıyor. Amenüsta'inu.
menüsta'inu
Yardım isteyin. Bis sabri ve salati. Sabır ve namazla yardım isteyin.
sabır ve namazla yardım isteyin.
Yani Allah'tan sabrederek ve namaz kılarak yardım isteyin. İnnallâhe, şüphesiz ki Allah ma'as sabirin, sabredenlerle beraberdir.
Sabredenlerle birlikte.
Buradaki ne diyor? İstekame yestakimu demin geçmişti ya. İstekame yestakimu, istakim, hani emri yestakimu, istakim.
Festakim. İstikam.
Yestakimu hani cezim yapılınca ne oluyordu? İllet düşüyordu arada. Değil mi? İstakim, istakima, istakimu.
Ma istakimu.
Burada F gelince bunun hani emir hemzeleri vasıl hemzesi geçiliyor. F'ninki baskın geliyor. Festakim. Dost doğru ol. Kema ümirte. Emera emretti, ümira emredildi. Ümirte sana emredildi.
Sana emredildiği gibi.
Sana emredildiği gibi. Gibi. Niye? Kema fiilin önünde ma, kema olarak gelir. İsmin önünde sadece ke olarak gelir. Emredildiğin gibi dost doğru ol. Ve men tabe e, ha, tabe meake, seninle beraber tövbe edenlerle birlikte dost doğru ol. Yani sen ve seninle beraber tövbe eden kimseler dost doğru olun. Ve la tatgav.
E, taga yatga aşırı gitti demek.
Evet.
La tetga e, git, buradaki de cezim bakın.
Aşırı gitme.
La tetgav aşırı gitmeyin. Yani hep orta yollu olun. La tetgav innehu gerçekten de o bima ta'melune yaptığınız şeyleri, fiilin önündeki ma ne oluyor arkadaşlar? İsmi mevsul. Yaptığınız şeyleri basir, çok iyi görendir.
Gören.
Failun mübalağalı ismi faildi biliyorsunuz. Failun, feulun değil mi?
Evet.
Bunun gibi mesela alimun, semiun, basirun, bunların hepsi çok iyi görendir manasında. Yaptığınız şeyleri çok iyi görendir. Değerli izleyicilerimiz, bir sonraki dersimizde tekrar buluşmak üzere. Genel cümle örneklerini, kitabımızdaki alıştırmaları yapmanızı tavsiye ediyoruz. Sizlerin iyi